Yani herkes ondan istifade edebilir, ona uyabilir. Bana Peygamber Efendimiz'e uyamayacağımız bir mevzu söyleyin. Onun dokunmadığı bir alan gösterin. Zaman ne kadar değişse değişsin, asır ne kadar başkalaşsa başkalaşsın, onun her zaman hükmü var mı yok mu? Söyleyin, deyin ki ya hocam abi şurası yoktur. Yani Peygamberimiz şu meseleye el atmamıştır diyeceğiniz en küçük ve en büyük bir mesele var mıdır? Affedersin, tuvalet adabından, yatma adabından, yeme içme adabından devlet idaresine kadar, savaşlara kadar, fetihlere kadar, esir takaslarına kadar, miras olaylarına kadar bütün her tarafa temas etmiş. Çünkü Allah onu yetimlik çekti mi, öksüzlük çekti mi, iftiraya uğradı mı, yaralandı, hasta oldu mu? Hasta olan bir adamın imamıdır. Niye? Ya canım yanıyor, perişan oldum, bu hastalık bana niye geldi diyen adam gözünü kaldıracak. Levlâke levlâk lema halaktul eflek de hasta olmuş. Habibim dediği hasta olmuş, hem de ne hastalık. Utanır adam şikayet etmeye ya, değil mi? Aç kaldım, o da aç kaldı, karnına taş bağlamış. Hangimiz taş bağlamış karnımıza, var mı örneği? Yok.